Evet Göztepeliler, sevilen hocamız Kural Hoca ile beraberiz. Evet Kural Hocam, seksen dokuz yıllık hayal gerçek oldu. Neler söylemek istersiniz?
Evet, gerçekten e, camiamıza, bizlere, burada bulunan bütün e, Göztepe camiasına hayırlı uğurlu olsun. Uzun zamandan beri beklediğimiz, hayalini kurduğumuz bir e, hayalimiz gerçekleşti. E, bizler çok mutluyuz. E, bizden öncekiler e, tesis anlamına daha sıkıntılı dönemler yaşadı ama bizler de oynadığımız dönemde doksan altı iki bin arasında inanılmaz sıkıntılar yaşadık. Saha bulma konusunda, tesiste e, ranzalar şeklinde buraya davet ettiğimiz arkadaşlarımız var. İşte Ceyhun arkadaşımız var, Hasan abimiz var, e, Ramazan abimiz var, ondan sonra Bülent arkadaşımız var. Hepsi onlar beraber şampiyon olduğumuz kadronun içerisinde. Onlar, biraz önce onların muhabbetini yapıyorduk zaten. Ranzalı şekilde rahmetli Erdoğan Arıcı bir, bir tesis yaptırmıştı bin dokuz yüz doksan yedide. Üst üste kalıyorduk. Şimdi o günlerden bugünlere geldik. Gerçekten çok mutluyuz. Arkadaşlar tek tek e, odalarda kalacaklar. İşte hepiniz e, gezme fırsatı da buldunuz. E, bundan sonra futbolcu arkadaşlara ve bizlere düşen görev buraya layık olmak, Göztepe'yi ve Göztepe camiasını e, beklenen yere ulaştırmak.
Teşekkür ederiz.